Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İster kahvaltıyı, ister gün içinde atıştırmalık olarak zamanınızı çok fazla almayacak en fazla 5 dakikada yapabileceğiniz bir tarifle geldim. Çocuklarım çok beğendiler. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Kendileri bizim favori kahvaltımız oldu. Lavaş tost için tek gereken bir paket lavaş ekmeği. Önce malzemelerini hazırladım. Sucuk, domates, biber, kaşar peyniri. Siz evde ne varsa onlardan ekleyebilirsiniz. Önce lavaşı videodaki gibi bu şekilde kestim. Üzerine lezzet vermesi için tereyağı sürdüm. İsteğe bağlı sürmeseniz de olur. Daha sonra sucuk, kaşar peyniri, domates, biber, evinizde ne varsa ekleyebilirsiniz. Bu şekilde 3'e katladım. İsterseniz 2'ye de katlayabilirsiniz. Hepsini bu şekilde hazırladım. Pişirmek için ızgara tavayı tercih ettim. Siz isterseniz tost makinesinde de yapabilirsiniz. Tavamı önceden ısıttım. Üzerine bir parça tereyağı sürdüm. Sonra tostlarımı birer birer yerleştirip onların üzerine de tereyağı sürdüm. Bu şekilde alt üst kızarana kadar pişirdim. Diyet yapanlar için harika bir tarif. İçine yağ sürmeden de yapılabilir. İsterseniz üzerine ketçap, mayonez sıkıp servis yapabilirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olup zil butonunu açıp tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.